Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaybedersem çiğ köfte yiyeceğim. Yanımda bir tane kulüpten arkadaş var. Videoya başladım diyeceğim. Yazışıyorduk, ben video çekeyim diyeceğim falan diyordum öyle. Videoya başladım yazacağım. Videoya başladım. Arkadaşlar bir ben çıkıp geliyorum. Videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, kaybedersem acı acı ya da kazanırsam, sadece kazanırsam çiğ köfte yiyeceğim ödül olarak. Birinci olmam lazım veya ikinci. İkinci veya birinci olamazsam çiğ köfte yiyemeyeceğim. Kaybedersem de bir cezası olur. Ben bu videoyu bitirdikten sonra düşünürüm o cezayı. Ondan sonra yaparım bir sonraki videoda o cezayı. Her kaybettiğimde o cezayı tekrar yapacağım o videoda. Kaç kez kaybettiysem o, o kadar ceza, o cezayı o kadar yapacağım o videoda. Aa, videodan önce çok şey oynuyordum. Aa, ha, ha, ha. Ya öldüm. Öldüm. Bir tane ceza geldi bile.
Triangulation rocks the nation.
Şey diyeceğim, ne desem.
Turbo time.
Dur bir, ben şöyle bir şey yapacağım. Ayarlar. Müziği kapat. Böyle oynayacağım. Bütün YouTuber'lar da zaten aynı şekilde yapıyor. Ses gelmiyor. Sadece dın diye o sesler geliyor. Bence çok iyi. Videodan sonra yine açacağım. Hmm. İnşallah kazanırım. Gel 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 gel. Gel gel gel. İnşallah yenerim de yerim o çiğ köfteyi.
No, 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 no.
Gel. Tamam. Brawl gel sen buraya, ben seni öldüreyim bir. Güçlü diye biri var. Mijolar kaçıyor Mijo. Adamın adı Mijo.
No, no, no!
Ha ha, az kalsın ölmeyecektim. Şarkı koyabilseydim koyardım ama işte şarkı koyma yeri var, oradan da şarkı koyamıyorum ki. Orada doğru düzgün şarkı yok. Yani her zaman rap şarkıları falan. Pop şarkıları. İnternet çok fena gidiyor. İnternet. İnternet gücü. Şaka. İnternet gücü diye bir güç yok. Hadi. Ya hadi. Her türlü yiyeceğim. Birinci olduk, yiyeceğim. Tamam arkadaşlar, yedim. Görev de tamamlandı. Bizimki de hazır. Bir tane ceza, bir tane de çiğ köfte yedim. Ama cezası çok ağır olacak. Eğer bir tane kaybettiğimde bir tane on şınav çekeceğim. on kere kaybedersem yüz şınav çekmek zorunda olurum mesela. Öyle değil ama yani düşüneceğim cezayı ben. Gözüm yaşardı. Ben bu çiğ köfteyi acı olarak biliyordum. Her kaybettiğimde yiyecektim ama acı değilmiş. O yüzden her kazandığımda yiyeceğim. Çok güzel de görünüyor şu an, yiyesim geliyor ama yiyemiyorum. Çünkü videodayım. Öbür videoda görüntümü açacağım. yirmi abonede ya da elli abonede görüntümü açacağım ya. elli abone. Oh. Ben senin arkandayım. Dokunmayın, ayaktayım. Dertlerimle baş. İnşallah yine yeneriz. Hadi bir takım daha gitsin, bir takım daha. Canınız çekebiliyor olabilir. Özür dilerim canınız çekiyorsa. Ama benim de canım çekiyor yani. Yemek için yen... Ya yemeyeceğim ha. Evet arkadaşlar, e, yine çiğ köfte yemeyeceğim. Bu son maç. Bundan sonra bir tane daha maç atıp videoyu kapatacağım.
İnşallah yenerim de çiğ köfte yerim. Ya. Shelly'nin yanına yaklaşmaya korkuyorum ya. Piper'ın da yanına yaklaşırken beni öldürür. Ama benim mesafem de yüksek. Fazla yani. Aa, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Hadi kaçtım. Hadi hadi hadi. Ha, öldürdüm. Ya şu an çiğ köfteye bakıyorum. Çok yemek istiyorum. Görüntümü aç açsaydım keşke bu videoda. Görseydiniz nasıl yiyor mu yemiyor mu? Ama işte ne için açtım görüntümü biliyor musunuz arkadaşlar? Canınız çekmesin diye. Ay. Bir tane ceza çekeceğim. Arkadaşlar.
The rocks speak to me.
İnşallah yenerim. Değişik bir ses çıkardım az önce. Hadi. Korkuttum onu, tutturdum.
Yemiyorsun.
Hayır.
Niye yiyorsun?
Arkadaşlar.
Babam da.
Babam. Sessiz ol biraz.
Speak to me.
Bu son maç arkadaşlar. Yenersem şu güzelim çiğ köfteyi yiyeceğim.
Geology rocks.
Evet. Kaybedeceğiz. Kesin kaybedeceğiz ya. Ama videodan sonra hapur hapur yiyeceğim. Lahmacun koymuş o da adını. Lahmacunu sevmem ben. Ses çıkarmayacağım ya, odaklanacağım.
This cannot be. I'm a
Ah, öldüm.
Hadi inşallah yeneriz.
So much ignorance, so little time.
Birinci olmasak da ikinci olsak yanmadım iyice. Kendimi oyuna veriyorum o yüzden ya ben konuşacağım ya da ya. Konuşmadan duramıyorum videoda. Arkadaşlar. Yes be! Yes be! Yiyeceğim.
Performance.
İkinci olsak da yiyordum. Çok güzel. Ama birinci de olarak.
Theology rocks!
O kadar da değil yani. on iki kişiler. Evet arkadaşlar. Bölümümüz bitti.
Let's uncover the mystery of history.
Güle güle. Bir, bir önceki videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Go, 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 go!